Mehmet Zeybek bizim orada bulunan arsa sahiplerimizin arsalarında resmen çökmüştür. Burayı mezbere yapacağım, size burayı mal etmeyeceğim diyerek fiilde bulundu bize. Biz burayı 10 yıldır uğraşıyoruz. Bura bizim DOP alınmış bir ticarethanemizdi, işletmeciliğiydi. Buradan tekrar %35'den sonra DOP alındıktan sonra %45 daha DOP alarak arsamın %75'ini gasp ettiler. Biz hukuki merceklere başvurarak Konya İdari Mahkeme bunlara haksızlık yapıldığını, burayı gasp ettikleri için bunları idari mahkeme kararıyla Ali Yerlikaya'nın İçişleri Bakanlığı'nın emriyle bunların yargılanmasını istediler. Bunlar 3 haftada 3 duruşmadır yargılanıyorlar. Yargı nihayet yerini buldu. Bunların hepsi 1 yıl 3 ay, 1 yıl 15 gün ceza alarak hukuk yerine vardı. Bizim gasp edilmiş yerimizi şu anda AK Parti belediye başkanları yerimizi elimizden alarak bizi mağdur etmiştir. Buradaki bütün kişiler şu anda bunların cezalanmasını istediler adliyede ve şu anda hukuk yerini buldu tahmin ediyorum. Bunların hepsi cezalandı. Teşekkür ediyorum.